Ben bu yüksek lisans eğitimiyle alakalı aslında bir soru sormak istiyorum.
Hı. Evet.
Geçtiğimiz günlerde bir aday öğrencimiz sormuştu bize bu soruyu.
Hı.
Sen görsel iletişim tasarımında lisans bitirdin. Yüksek lisansını oyun tasarım alanında yaptın ve yurt dışında yaptın. Denklikte bir sorun yaşandı mı o lisans denkliğini sağlamada yurt dışında?
İşte o her zaman benim de kafamı kurcalayan bir konuydu. Çünkü yani o yurt dışına çıktığım zaman ben doktoraya da aslında devam etmeyi düşünüyordum. Dolayısıyla o denklik meselesi benim için de kişisel olarak önemli bir konuydu. Yani araştırdığımda işte YÖK'ün hala geçerli mi aslında bilmiyorum ama en azından ben yüksek lisans okuduğum dönemde bazı koşullar vardı. Bu koşullardan ilki okuduğunuz bölümün 2 senelik olması koşuluydu. İkincisi tezli olması gerekiyor. Üçüncüsü güzel sanatlar bölümü olmaması gerekiyor. Yani Master of Arts'ı kabul etmiyordu. Benim okuduğum bölüm Master of Science bilim bölümündeydi. Başka koşul var mıydı? Bunlar. Hayır, bu üç koşul gerekiyordu denklik alabilmeniz için. Bunlardan yani bilmiyorum değiştirildi mi bu kurallar, tekrar bakmak gerekebilir. Ama benim okuduğum üniversite, işte Kopenhag'da okuduğum üniversite bu kriterleri sağlıyordu. Bunun haricinde yani hani Amerika ve İngiltere'ye gitmek istediğinizde sorun yok ama Avrupa'nın diğer ülkelerinde İngilizce eğitim veren yüksek lisans bölümleri bulmak da zor olabiliyor. Yani benim o Danimarka'yı tercih etmemin sebeplerimden biri de eğitimin aynı zamanda İngilizce olmasıydı. Yani o muhakkak artmıştır. Özellikle oyun tasarımı uluslararası bir sektör. Dolayısıyla ben 2014'te başlamıştım yüksek lisans eğitimi. O zamandan beri yeni bölümlerin açıldığını hem Avrupa'da hem Türkiye'de yeni bölümler muhakkak açılmıştır İngilizce eğitim veren. Dolayısıyla yani ama yani yine bakmakta fayda var. YÖK ne gibi bir koşullar var ama yani bu koşullara uyulduğu zaman bir problem olacağını düşünmüyorum.
Süper. Yavaş yavaş sonlara gelirken yarım saati de devirmişiz. Stajyer arkadaşlar hem öğrenciliğinden hem yeni mezun olup bir yerde staja başlamak isteyen arkadaşlara ne önerirsin? Stajyerini nasıl seçmeliler ve orada davranışları nasıl olmalı? Sen staj yapmış mıydın bu arada lisanstayken?
Lisanstayken staj değil ama yarı zamanlı çalıştım. Bir sosyal medya firmasında part-time olarak UI UX designer olarak çalışmıştım. Youth Media adlı bir firmada. Ve lisansımın son senesinde de Nowhere Studios'ta çalışmıştım. Video editörü ve topluluk yöneticisi olarak Monochrome adlı bir oyunun yapımında.
Yani oralarda bazı deneyimler olmuştu. Yani bu iki iş haricinde aynı zamanda yaptığım bazı freelance çalışmalar da olmuştu. Bazı kitap ve dergi kapak tasarımları da yapma fırsatım oldu. Yani öğrencilere tavsiyem, yani staj yapmak isteyen kişiler için gene yani biraz önce dediğimle bağlantılı olarak yani başka birisinden gene bir alıntı yapmak istiyorum. İşte Montaigne'in gene bir sözü vardır. Rotası olmayan bir gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez diye. Hani dediğim gibi öncelikle yani bence ne yaparsınız yapın. Bu staj da olabilir, part-time iş de olabilir, freelance bir iş de olabilir. Yani fırsatınız varsa birden fazla alanı deneyin. Yani biraz önce de bahsettiğimiz gibi görsel tasarım kendi içerisinde de geniş bir okyanus. Siz yani hangi alanında uzmanlaşmak istiyorsunuz? Ona karar verin. İşte üniversite dönemi bunun için iyi bir fırsat aslında. Ben yani o dönem ne yapmayacağımı da öğrendim. İşte o mesela sosyal medya firmasında web tasarımı ile ilgileniyordum. İşte HTML, CSS çalışmaları da yapıyordum ve aslında yani o işten pek hoşlanmadığımı fark ettim. Daha işte web tasarımından ziyade oyunların tasarımıyla ilgilenmek istediğimi fark ettim. Yani daha çok hoşlanarak, severek yaptığım bir işti. Dolayısıyla yani stajları da yani illa hani şunu yapacağım diye kendinize koşul koşmayın. Yani fırsatınız varsa dediğim gibi farklı alanları deneyin ve en çok hangisi sizin hoşunuza gidiyor, en çok ne pozisyonda çalışmakta hoşlanıyorsunuz, bunu öğrenip o alanda uzmanlaşmaya devam edin.
Evet.
Verebileceğim öneri budur.
Bir de liseden üniversiteye geçiş döneminde olan öğrenciler için, sonuçta sen bu yolları geçtin ve tecrübeli bir insansın bu konuda.
Hı hı.
O öğrenciler için neler tavsiye edersin?
Şimdi seçim dönemi devam ediyor mu?
Evet.
<laughs> Yani bilmiyorum, muhakkak internet üzerinden gene tanıtım günleri falan oluyordur. Benim zamanımda kampüse gidiyorduk.
Aynen. Hı hı.
Evet, yani işte o kampüse gidildiği zaman da işte avantajlardan biri eminim online olarak da şu an mevcuttur. Yani işte hem hocalarla konuşma fırsatı olsun, öğrencilerle görüşme fırsatı olsun.
Hı hı. Evet.
Yani ne iş yaparsanız yapın en son en nihayetinde yapılan işlerde kişilerle oluyor. Yani insan ilişkileriyle yürüyor her şey. Yani tavsiyem o bölümdeki hem hocalarla hem işte öğrencilerle konuşsunlar, iletişime geçmeye çalışsınlar. Ve yani benim yaptığım şeylerden biri de oydu işte yani tanıtım günlerinde gelip hem işte o kampüs ortamını teneffüs etmek hem hocalarla hem öğrencilerle konuşmak.
Yani onu yapmalarını tavsiye ederim. Yani okumak istediğiniz bölüm hakkındaki öğretmenler ve öğrenciler hakkında daha fazla bilgi almaya çalışın. Yani tabii ki de ders programı da önemli. O da belki bakılması gereken başka bir şey.
Hı hı.
Öyle yani bu şekilde tavsiye verebilirim.
Evet. Kemal, katılımın gerçekten çok değerli oldu. Çok mutlu ettin bizleri. Çok da yararlı şeyler söyledin. Bitirirken son söylemek istediğin bir şey olur mu öğrencilere?
Üretin. Yani son tavsiyem belki de bu olacak. Maalesef tüketimin fazla olduğu toplumlardan biri genel olarak Türkiye'de üretim çok fazla yok.
Hı hı.
Ben yani her öğrencinin, ben işte bireysel olarak da iletişime geçen kişilere, öğrencilere, gençlere verdiğim tavsiye de o. Yani görsel bir alandan konuşuyoruz zaten. Yani dolayısıyla portfolyonun yaptığınız, ürettiğiniz görsel çalışmanın ön planda olduğu bir alan bazı diğer alanlara göre. Dolayısıyla hani yani verebileceğim son tavsiye üretin ve işte geri bildirim alın, daha deneyimli kişilere gösterin ve yani çalışma ürettiğinizde emin olun ki tavsiye vermek ve yani rehber niteliğinde bir yol göstermek daha kolay herkes için. Ama işte o maalesef herkesin de pek yapmadığı bir şey. Hani kimse elini taşın altına koymadan direkt sonuca ulaşmak istiyor. Ama öyle değil yani her alanda olduğu gibi bu alanda da emek sarf etmek gerekiyor. Dolayısıyla çaba gösterin, çalışmalar üretin ve bunu paylaşın daha deneyimli kişilerle. Emin olun sizin için her zaman yardımcı olacak bir kişi var. Yani benim için de geçerliydi bu.
Hı hı.
Ve yani bu yeni nesil için de geçerli.
Peki öğrencilerimiz sana ulaşabilir mi senin mail adresin üzerinden?
Tabii tabii, evet. Yani web sitemde de var zaten. Yani ulaşılması çok zor bir değil. Yani web sitemden de iletişim bilgilerini görebilirler.
Tamamdır. Harika.
Şu an soru alıyor muydunuz yoksa mailden mi iletişime geçelim?
Şu an sorabilirsin Alper, buyur.
Ha, tamam. Ben şeyi merak ediyordum. Mesela hem tasarım hem yazarlık alanında uzmanlaşmak isteyen biri, siz dediniz ya bir alanda uzmanlaşmak çok kıymetlidir. Önce hangisine, yani anladığım kadarıyla çok alanda iyi olmak isteyen biri önce birinde çok gelişip sonra onu hani diğerleriyle bağdaştırabilecek bir seviyeye geldiğinde diğerlerine yönelmelidir. Önce tasarım mı, yazarlık mı çalışılmalı? Eğer tasarımsa nasıl çalışılmalı diye bir sorum var.
Yani hangi alanda olduğuna göre de değişen bir şey. Yani hangi disiplin için konuşuyoruz burada?
Bilgisayar oyunu, konsol oyunu.
Pardon, duyamadım.
Bilgisayar ve konsol oyunları işte RPG
Bilgisayar, evet, oyunlar için. Yani bu sorunun cevabı da biraz hani ekipteki kişilerin pozisyonuna göre değişebilecek bir şey. Eğer ekipte zaten yazar birisi varsa belki onun o alanda uzmanlaşması daha mantıklı. Ama eğer yazar yoksa ve hani küçük bir ekipseniz ve her ikisini de üstlenmek zorundaysanız o aşamada yani şeyi tavsiye ederim. Önce somut çalışmayı ortaya sergileyebileceğiniz alanda uzmanlaşın. Yani yazarlığı küçümsemek için söylemiyorum oyunlar çerçevesinde ama hani tasarım alanında uzmanlaştığınızda diyelim daha fazla somut katkıda bulunabilmeniz mümkün oyuna, değil mi? Ve yani tasarımın işte oyunlar özelinde konuştuğumuzda bir özelliklerinden biri de işte hani marketing material'ı olması. Yani promosyonel yazarlık promosyonel ürün olarak kullanmak biraz zor bir şey ama tasarımı daha kolay satabilirsiniz. Yani bir müşteri ürününüzü gördüğünde ilk gördüğü şey görseller, hikayeden de önce. Dolayısıyla yani projenin hacmi, sizin olanaklarınız ve ekipteki kişilerin yetenekleri ve pozisyonuna göre değişen bir kriter hangi alanda uzmanlaşmanız gerektiği ama dediğim gibi eğer küçük bir ekipse ve amacınız bir başarılı bir oyun yayınlamaksa piyasada o zaman tasarıma yönelmek daha mantıklı olacaktır. Yani ticari başarı beklentiniz de varsa eğer.
anladım. Bu cevabı tamamlamak için soracağım.
Hı hı.
Tasarıma çalışmak için nasıl bir şey önerirsiniz? Yani ben mekaniksel tasarımdan bahsediyorum.
Evet. Yani işte tasarım dediğimizde de yine çok geniş bir alan. Hangi ekibiniz var mı Alper sizin oyun projesinde?
İki kişiyiz.
Hı hı.
Ben ve bir arkadaşım, hatta arkadaşımın abisi sizin arkadaşınızmış galiba.
Hı hı.
O yüzden anlatayım.
Ha, evet, evet anladım.
Anladınız. Barış ismi. O görsel kısmıyla ve kodlama kısmıyla uğraşıyor daha çok.
Evet. Hı hı.
Ben yazarlık ve mekaniksel tasarım üstlenmiş durumdayım. O yüzden ben bu tasarımı hani teorik kitaplarım var, işte birkaç makale okudum ama bunu pratiğe dökmek, pratik yapmak nasıl olur, ne programlarla olur sizin danışmak isterim.
Hı hı. Evet. Yani İşte gene şey yapmakta fayda var. Yani iki kişi olduğunuz zaman o tarz küçük bir projede yapabileceğiniz mantıklı hareketlerden biri yine mümkün olduğunca hazır ürünleri kullanmak. Yani bir prototip ortaya çıkarmak istiyorsanız. Çünkü yani işte geçen konuşmada aslında ona değinmiştik. Yani her oyun tasarımı farklı aşamalardan geçiyor. İşte önce bir prototipleme kısmı vardır. Pre-prodüksiyon adını verdiğimiz. Orada oyunun eğlence faktörü genellikle tanımlanır. Hani o aşamada aslında şeye gerek yok. Çok fazla tasarıma gerek yok. Kutularla bile yani oyunun zevkli olup olmayacağı anlaşılabilir. Yani o aşamada da en size faydalı olacak alan sanırım işte modelleme kısmıdır. Yani 3D bir üç boyutlu bir oyun projesi yapıyorsanız. Yani üç boyutlu tasarım konusunda da işte kendini geliştirmek için İnternette yani çeşitli kaynaklar mevcut. Yani benim bu işe başladığım dönemden beri.
Özür dilerim böleceğim ama modelleme tasarım değil, ben daha çok böyle hani işte koşma hızıdır, bu saldırı kaç damage vurdudur.
Evet.
Hani mekaniksel tasarım üzerine yoğunlaşan tarafım.
Anladım.
O yüzden soruyorum.
Anladım. Ya onun için de işte şeyler mevcut. Bazı temel tasarım kitapları mevcut. Bunlardan birisi Game Design Workshop. Tracy Firth'ın yazdığı. Biz mesela ben yüksek lisans okurken o kitap ilk okuduğumuz kitaplardan biriydi. Genel olarak mekanik tasarımı ile ilgili temel altyapıyı sağlayan bir kitap. Onu önerebilirim. Onun haricinde Design of Everyday Things var. Daha temel konulara değinen Donald Norman'ın yazdığı. O iki kitap hani oyunların ve genel olarak tasarımın mekaniklerini öğrenmek için tavsiye edebileceğim kaynaklar. Benim hala kullandığım referanslar aslında onlar. Hala kitaplığımda taşınırken her zaman yanında taşıdığım kitaplar onlar.
Anladım. Sağ olun, bunları araştıracağım. Teşekkürler.
Hı hı. Bir şey değil.
Evet, başka sorusu olan varsa bu arada arkadaşlar Kemal buradayken alabiliriz. Ki zaten daha sonrasında mail üzerinden de Kemal'e ulaşabilirsiniz. O zaman tekrar çok teşekkür ediyoruz Kemal. Geldiğin için, bizi kırmadığın için. İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim ağırladığınız için. Size de başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
İyi günler. Sağ olun.
Sağ